yirmi bin dört yüz yirmi bir Şeytanın yapacağı kötülüklerinin sınırı yok mu? Elp kalpten iman. Şeytanın yapacağı kötülüklerinin sınırı yok mu? Şeytanın yapacağı kötülüklerinin sınırı yok mu? Hasbiyallahu lilhe ile huve aleyhi tevekkeltü ve huve rabbül arşil azim. İşin başı kalpten imandır. Kalpten iman eden kişi iman edip inandığı Hazreti Allah'ın kendisini her an gördüğünü biliyor ve gözlerini haramdan zinadan kapıyorsa Hazreti Allah ona şeytanı musallat etmez. Çünkü ayeti kerimesinde, kim bizi anmaktan yüz çevirirse biz ona şeytanı musallat ederiz buyuruyor. Bir kul beni Rabbim görüyor dediği anda veya düşündüğü anda Rabbini zikretmiş oluyor. Bu imana sahip kişi otomatikman Hazreti Allah'ın himayesi altına girer, şeytan ona musallat olamaz fakat kul nefsine yenilir, gözlerini harama baktırırsa şeytan fırsat bulur, o kişinin şehvetini azdırır, günaha sokar. Nefsini yenmeye gelince aklın devreye girmesi lazım. Düşünecek ki ben bu işi yaparken Allah beni görüyor, melekleri beni seyrediyor, her şeyim açıkta, ben bu işi yapmamalıyım, her nefsime uyduğunda günaha girdim, içimden gelen bana zevk veren bu halim şeytanın işidir, ben artık oyuna gelmemeliyim, yeter yaptığım yanlışlıklar, yardım et bana Allah'ım deyip şu duayı yapmalıdır. Hasbiyallahu lillahi illa huve aleyhi tevekkeltü ve huve rabbul arşil azim. Hazreti Allah, C C, cümlemizi şeytanın ve şeytanlaşmış insanların şerrinden korusun, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli al seyyidina ve nebiyina Muhammedin ve al Ali Muhammed. Kalpten İman Yusuf Kutan. Top.